Evet, selamünaleyküm gençler. Bu haftaki yarışmamızın konusu olan Allah inancı konusuyla konusunu işlemek üzere sizlerle birlikteyiz. Şimdi Allah'a şükür hepimiz Allah'a inanan insanlarız ve onun emir ve yasaklarını yerine getirmekle hepimiz mükellefiz. Bizler Allahu Teala'ya inandığımız için yer yer onunla iletişim kurarız. Bunun için de farklı yöntemler, farklı şekillerde Allah'a iletişim kurmak için şeyler yaparız. Mesela bunlardan ilk olan, Allah ile iletişim yollarından ilk olan dua etmekle başlayalım. Dua etmek hepimizin bildiği üzere genellikle namazlardan sonra yaptığımız veyahut da Kur'an okuduktan sonra yaptığımız bir ibadet türü. Dua etmek e, sözlük anlamı olarak baktığımızda istemek, davet etmek gibi manalara gelen Arapça bir kelime. Biz dua ederken ne yapıyoruz? Samimi bir dille Allahu Teala'dan isteklerde bulunuyoruz. Ve bu isteklerimizi kimi zaman neşeyle, kimi zaman üzüntüyle, kimi zaman işte e, ümitsizlik, çaresizlik içinde böyle Allah'a samimi bir şekilde iletiyoruz. İşte bu ettiğimiz, yaptığımız şeye biz dua etmek diyoruz. Hepinizin bildiği üzere. Ama bu konuda bizim bilmemiz gereken bir şey genellikle e, püf nokta olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisinde yer alan dua ibadetin özüdür hadisi var. Yani ibadetin özü olarak duayı söylüyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Geldik ikinciye, ibadet etmek. Bu da direkt Allahu Teala'ya ulaşabileceğimiz diğer bir yollardan bir tanesi. İbadet etmek onun manası neymiş peki? Kulluk etmek, saygı göstermek, Allah'ın emir ve yasaklarına uymak demekmiş. E, bu sözlük anlamı. Peki terim anlamı ne demek? Kişinin Allah rızasını kazanmak, ona olan sevgi ve saygısını göstermek için yapmış olduğu davranışlar. Yani biz ibadet ederken gösteriş için değil, başkaları bize yapıyor desinler diye değil. Sadece Allah'ın rızasını kazanmak, yani Allah'a bunu gösterebilmek amaçlı yaptığımız şeylere biz ibadet diyoruz. İbadet çok kapsamlı bir kavram olduğu için sadece şekille ibadet bir şey değildir. Mesela sadece namaz kılmak veya Kur'an okumak bir ibadet değildir. Yeri gelir bir insana hani gönlünü e, nasıl diyelim üzüntülü olan birisini gördüğünüz zaman onu sevinçli bir hale getirmek için, Allah için onu mutlu etmek için gülümsemeniz bile bir ibadete girebilir. Veyahut da yerde bir taş buldunuz, onu başka insanlara zarar verecek kaygısıyla yerden kaldırmanız, bu da bir ibadettir. Yani ibadet çok geniş bir kavramdır. İbadet olabilmesi için ne gereklidir? Allah rızası gereklidir. Yani içinizden gelen duygu eğer Allah rızası içinse işte bu ibadettir.
Geçtik diğer bir kavramımız tövbe. Tövbe de genellikle e, biz insanların yaptığı hatalardan sonra Allah'a yönelip yaptığımız günahtan pişmanlık duyduğumuzu gösterme bi- biçimine biz tövbe diyoruz. Şimdi hepimiz insanız. Hatalar yapabiliriz. Hatasız insan yoktur. Beşer şaşar gibi sözler var biliyorsunuz. E, haliyle insanlar hata yapabileceği gibi Allah Teala da hatasını olduğu gibi durdurmuyor bize. Ne diyor? Her insan hata yapar ama hata yapanların en hayırlısı tövbe edenlerdir. İşte bundan dolayı tövbe bizim için çok önemli bir kapıdır. Allah'la iletişim yollarımızın en önemlilerinden bir tanesidir. Çünkü çoğunlukla yaşantımız boyunca yaptığımız hatalardan dolayı Allah'tan bir af dilememiz lazım. Aynı insanlardan dilediğimiz gibi ama daha samimi bir şekilde Allah'tan af dileme biçimine biz tövbe diyoruz. Hatta e, ayet-i kerimede olması lazım. Ettâibu mine zembi kemen lâ zembelek diye e, genellikle bayram namazlarında veya cuma namazlarında erkekler daha iyi bilir. Hutbede imamın söylediği bir söz var. Ayeti kerime var. E, Ettâibu mine zembi kemen lâ zembelek. Yani günahlarından hakkıyla tövbe eden hiç hiç günahsız gibidir manasına geliyor. İşte burada hakkıyla tövbe etmek demek tamamen içten gelen Allah'ın hani o Allah korkusundan, Allah'a olan sevgiden kaynaklanan bir tövbe ise bu, işte Allah bütün günahları affedebilir. O tamamen Allah'a kalmıştır. Ve buradaki işte o samimi tövbeden kasıt nasuh tövbe kavramıdır. Ve son kavramımız ise Kur'an okumak. E bu da biliyoruz Kur'an okumayı Allah-u Teala'nın bize indirmiş olduğu, Hazreti Muhammed'e indirmiş olduğu ve bütün insanlığa hediye ettiği en büyük mucize olan Kur'an-ı Kerim'i okumak. Yani sebebi ne peki Allah'la iletişim kurmanın yollarından birinin? E bu indirilen Kur'an-ı Kerim kimin sözünden ibaret? Allahu Teala'nın. Yani içinde bulunan her bir kelime, her bir harf Allahu Teala'nın bizlere göndermiş olduğu, bizlere söylemiş olduğu sözler olduğundan dolayı bizler Kur'an-ı Kerim okuduğumuz zaman bizzat Allahu Teala'ya iletişime geçmiş bulunuyoruz. Kur'an-ı Kerim Cebrail vasıtasıyla yirmi üç yıllık bir sürede indirilmiş bir Kur'an, e, kitaptır. Ve bu da neyi gösteriyor bize? İnsanlar bunu Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlayabilsen, bilsinler diye yavaş yavaş böyle sindire sindire bunu anlayabilsinler diye yirmi üç senede peyderpey yani parça parça halinde indirmiştir. İşte bu da Kur'an-ı Kerim'in güzelliğidir gençler. Eğer bir anda altı yüz sayfalık bir kitap gelseydi onu bir anda anlamamız mümkün olmayabilirdi.
Evet, şimdi de işlediğimiz konuyla alakalı iki tane test sorusuna bakalım. Şimdi sorumuzda diyor ki insanın Allah ile iletişim kurma yollarının kaç tanesine yer verilmiştir? Cümlemizi okuyalım, okudukça bakalım çıkacak mı? Fatma teyze hastalığının verdiği rahatsızlık sebebiyle gece boyunca hiç uyuyamamıştı. Ayaklarında şiddetli ağrılar hissediyordu. Bir ara yatağından doğruldu. Ellerini semaya doğru açtı ve şifa vermesi için Allah'a yalvarıp yakardı. Bu nedir? Dua etmektir. Birincisi cepte. Devam ediyoruz. Bir süre sonra sabah ezanını işitti. Güçlükle de olsa yatağından kalkıp sabah namazını kıldı. İbadet etti yani. Bu da iki. Namazdan sonra oğlunun hac ibadetini yapmak üzere gittiği kutsal topraklardan kendisine hediye olarak getirdiği Kur'an-ı Kerim'i açtı ve hava aydınlanıncaya kadar okudu. Yani Kur'an-ı Kerim okumak etti üç. Yani cevabımız C şıkkı oldu. Diğeri hangisi? Peygamberimiz ibadetin özü olarak aşağıdakilerden hangisini ifade etti, etmiştir diyor. Şimdi biz ibadetin özü olarak yukarıda hadis-i şeriften bahsettik. Neydi o? Tabii ki de dua etmekti. Yani bu da C şıkkı oldu. Dua etmek doğru cevabımız. Dersimiz bu kadardı gençler. İkinci konuyla devam edeceğiz birazdan. Allah'a emanet olun.